Hezeliyat değil, real Rabbani mühim üç sefil hicvardan. Yaprağa akar kardan yaşlar hava buz kirpiklerim don tutar. Hezeliyat değil, real Rabbani mühim üç sefil hicvardan. Yaprağa akar kardan yaşlar hava buz kirpiklerim don tutar. Bu yumruğun beynine saplanma ihtiyacı var. Kamufle et kendini rap canavar. Kumsallara kumsat. Rüyalarımdaki cennet tarlasına yağan yağmur Sago. Samsun on dokuz Mayıs'tan İstanbul köprüsüne, oradan kutsal kapıya. Yallah. Düşüncelerin aylak aylak gezer. Melodilerime akarken bu gözyaşı selülitli İstanbul caddelerine damlar. Yerinde olsam sudan kafamı çıkarır, yaşamak adına nefes alırdım. Evet bunu yapardım. Affedilmeye hak etmesem de dilimde aynı saatte aynı dualar var. Değişen doğrulara kalıcı yanlışlar yapmak akıl kârı değil. Entrika saldırıları kulaklarımı gıdıklasın. Kimin önce vurduğundan öte kimin sert olduğu önemli. Bir bomba kadar panikteyim. Köprü altında yazdığım şiiri dereye kağıttan uçak yapıp attım. Zamanımı kendi elinde tutmaya çalıştığım için ne yazık ki ellerini kırdım. Hezeliyat değil, real Rabbani mühim üç sefil hicvardan. Yaprağa akar kardan yaşlar hava buz kirpiklerim don tutar. Hezeliyat değil, real Rabbani mühim üç sefil hicvardan. Yaprağa akar kardan yaşlar hava buz kirpiklerim don tutar.
Sagopa Kajmer nokta org. Kuvvet Mira.
Sago K. Derin Darbe. Kuvvet Mira.